Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün solucan arayacağız değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Kız beni tekrarlama.
Ana!
Ne oldu?
Minik karınca.
Ne gördün? Nerede?
Bak burada ya. Gördün mü? Çiçeğin altında.
Görünmüyor videoda ya.
Bak şu çiçek var ya, onun altına girdi.
Bakayım.
Hayır. Şuradaki.
Neyse bana.
Bakayım.
Biz işimize bak.
Evet.
Peçete, peçete mesafenden çok iyi görünüyor. Neyse. Ağacımız. Burada basket potası vardı. Bugün çıkardık.
Ne bak. Ya.
Orada oynayacağım çünkü.
Ben de bakacağım.
Tamam, seni çekiyorum. Ne oldu?
Aa, Uğur böceği de buldum.
Aa, nerede o?
Ver ver. Ver.
Tamam, geliyor arkadaşlar Uğur böceği.
Ver ver.
Baksana yansıma. Çok güzel yansıma ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Ver ver kırmızı minik bir şey.
Bekleyelim. Uğur böceği.
Çek hadi. Hemen çek.
Baksana Uğur böceği. Uğur böceği de bulduk. Aa, karınca gidiyor.
Ne?
Bakın. Arkadaşlar şurada karınca gidiyor. Allah, ne oldu? Neyse. Uğur böceği. Bu nasıl bir uğur böceği artık? Ha.
Bak burada tırtır gibi değil mi?
Götürüyor mu? Görmüştük, yere attık.
Bak urbeciyi de tırtır gibi.
Ne yapalım? Allah. Allah.
Bak urbeciyi de tırtır.
Bir dakika. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Alma beni. Merhaba, alma beni.
<laughs>
Alma beni. Allah, yok oldum.
Ben almayacağım. Parmağımı gel. Bir şey yapmayacağım. Ay!
Uçuyorum ben.
Tamam bir şey yapmayacağım. Vallahi. Gel bir şey yapmayacağım.
Gidiyorum ben. Uçtum bak. Korktum senden.
Ana! Bir tane.
Arkadaşım geldi. Ben arkadaşımla oyna.
Uçtuk ya bu
Bir tane daha geldi. Merhaba Bono.
Merhaba. Parmağımı çıksana, arkadaşım gitti.
Belki gelirim ben. Ya, ne oluyor ya?
Ama gidiyorsun. Ama gidiyorsun.
Nasıl anlatıyorsunuz siz?
Çünkü biz gel. Burada yemek var. E, gittiysen yiyebilirsin.
Bilmiyorum ben.
Tamam, yemiyorsan parmağımı gel.
Ben karakter yer miyim hiç şaşkın?
Yemiyorsan parmağımı gel.
Niye?
Şimdi parmağımda öğrenci. Senin parmağın olmuş.
Ama ben belki istemiyorumdur. Allah yere yapacağım bana yardım et.
Ama zaman parmağımı gelseydin.
Gelmeye çalışıyorum, neredesin?
Zaman parmağım burada. Al ya orada.
Aa, yoksun ama seni göremiyorum.
Aa, buradayım.
Neredesin? Geldin mi?
O geldim geldim.
Geldin mi? Oley! Banu ablanın parmağındayım.
Dur artık geldin dur.
Aa, senin parmakların neden boyalı?
Çünkü oje sürdüm.
Hmm, oje ne?
Oje de siz parmaksınız.
Oje de parmak boyası mı?
Evet.
Hmm, tamam.
Niye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Canım öyle istiyor.
Ama daha şimdi geldim.
Aa, burası neresi ya? Boyaları nereye gitti?
Ters çevirdim.
He, şimdi anladım ya.
Bak burada da var.
Aa, gördüm. Çok güzelmiş.
Pembe bu.
Nasıl? Bundan da turuncu değil miydi ya?
Hayır. Pembe oldu, turuncu bak burada.
Hmm, tamam şimdi anladım.
Allah saklanma.
Allah.
Çocuk saklanma.
Hmm.
Allah koluma çıktın çocuk.
Abla.
Çocuk koluma çıktı.
Bana abla.
Ne?
Senin bu kafandaki tüyler ne? Kafanda tüyler var ya, onlar ne?
Bunlar saç.
Saç mı? Benim var mı saçlarım?
Yok.
Niye ya?
Senin kanadın var.
Kanadım var. Kanatla ne oluyor?
Kanatla uçuyorsun işte.
Aa tamam, şimdi anladım.
Ne oldu?
Burası neresi ya?
Ya, parmağımı gel.
Burası neresi?
Bu benim montum.
Montum mu?
Evet. Gel parmağımı gel.
Neden? Ben buraya, ben burada.
İşte.
Aa, kaçtım ben.
Kaçmadın, kaçmadın.
Neredeyim ben? He.
Niye bağırıyorlar?
Buradaymışım ya.
<laughs> Gel.
Kaçtım sandım ben.
Çocuk gel. Bak omzuma çıktı. <laughs> Kaç.
Ya babacığım, siz Uğur böceğini küçücük çocukken elinize alıyordunuz. Şimdi mi korkuyorsunuz büyüdükçe? Ana! Bebekken bir sürü
Allah.
Arkadaşlar böyle video çekmemi istiyorsanız like atıp abone olun.
Allah.